Merhabalar, ben Umay. Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Esra, hazırlık öğrencisiyim.
Selamlar herkese. Ben Melike, Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim ben de. Bugün tanıtım podcast serimizin ilk bölümünü çekiyoruz. Hepimizin sesinden de anlamışsınızdır muhakkak. Birazcık heyecanlıyız. Bugün Kasım ayı kitabımız olan Recaizade Mahmut Ekrem'in Saime kitabını tanıyacağız hep beraber. Dediğim gibi bu bizim Kasım ayı kitabımızdı ve bu kitabı sadeleştirilmiş metin haline getiren çok değerli hocalarımız Ali Serdar ve Reyhan Tutumlu ile birlikte tartışma imkanı bulduk. Bu da çok gurur vericiydi açıkçası. Çok mutlu eden küçük bir detaydı. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Bu serimizde biliyorsunuz ki kitapla ilgili çok detay vermeden üzerinden geçerek kitap hakkında bir fikir oluşmasını sağlamayı amaçlıyoruz. Kitabı böyle yüzeysel bir şekilde tanıtmak istiyoruz sizlere. Kitabı tanımak biraz da aslında yazarı tanımaktan geçiyor. O yüzden önceliği Üstadımız Recaizade Mahmut Ekrem'i tanıtmaya verelim diyorum ben.
O zaman ben çok kısa yazarımızdan bahsedeyim. Recaizade Mahmut Ekrem aynı zamanda Üstad diye anılıyor. Az önce Melike'nin de andığı gibi. Bunun sebebi ikinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nın kurucusu sayılması ve tabii ki ayrıyeten de, e, Servet Fünun Edebiyatı'nın kuruluşuna olan katkıları. Servet Fünun dergisi ilk çıktığında bir fen dergisi. E, Recaizade Mahmut Ekrem bu olaya el atıyor ve derginin başına Tevfik Fikret'i getiriyor. Böylece dergi edebiyat dergisi olarak yayın hayatına devam ediyor. Aslında biz onu Muallim Naci ile olan, e, demdeme zemzeme tartışmasından, yani eski yeni tartışmasından tanıyoruz.
Evet, bu noktada Esra kusura bakma lafını böleceğim ama, e, direkt senin bu tartışmadan bahsetmen beni lise yıllarına götürdü. Eşit ağırlık okuyan arkadaşlar beni anlayacaktır. Edebiyatta çok büyük bir yeri vardı bu tartışmanın. Ve direkt benim kafam o anlara gitti. O zamanlar tabii bizim için Saime dört şıktan sadece birisiydi. Ve şu an bu kitabı bu şekilde okumak ve daha zorunluluktan değil de zevk için okumak gerçekten mutlu etti beni. Biraz kendimi gelişmiş <laughs> hissettim açıkçası.
<laughs> Umay, sana kesinlikle katılıyorum. B-, benim de aynı şekilde Recaizade Mahmut Ekrem deyince aklıma Muallim Naci ile olan bu tartışması geliyor. Divan Edebiyatı'nı savunan Muallim Naci ile, e, Cebir Kafiye tartışmasında yeni edebiyatı savunan Recaizade Mahmut Ekrem için kesinlikle çok, e, yenilikçi bir sanatçımız diyebiliriz ki aslında bunun en iyi örneği Araba Sevdası diye düşünüyorum. Hepimizin aklına Recaizade Mahmut Ekrem deyince Araba Sevdası geliyordur. E, ilk realist roman olarak biliniyor bu eser edebiyatımızda. Fakat şiirlerine baktığımızda daha çok duyguların ön planda olduğunu görüyoruz. E, ama gördüğümüz üzere romanlarında daha çok realist özellikler ağır basıyor. Bunu Saime'de de gördük. Toplumu tasvir edişi, aynı şekilde Araba Sevdası'nda da Bihruz Bey üzerinden yaptığı ta- tasvirler, o yanlış batılılaşma, Saime romanında o toplumun düşüncelerini anlatışı vesaire beni çok etkilemişti. Realist özellikler ağır basıyor yani. Ayrıca e, Recaizade Mahmut Ekrem'in sadece roman türünde e, eserleri yok. Ayrıca tiyatro, ders kitabı, eleştiri türünde de farklı türlerde eserleri olduğunu söylemeliyim. Dediğim gibi e, üstad diye anılmasını bence sonuna kadar hak eden bir yazarımız. Gerçekten Tanzimat ve Servet-i Fünun edebiyatı için çok çok önemli bir insan.
Ya zaten <laughs> Recaizade Mahmut Ekrem deyince aklına araba sevdası gelmeyen var mıdır aramızda? O dönemin birçok eserinde olduğu gibi hatta Araba Sevdası'nda da bu şekilde. Saime romanı da aslında tefrika şeklinde bir gazetede yayınlanıyor. Bu kitap aslında Recaizade Mahmut Ekrem tarafından tamamlanmış bir şekilde gazeteye veriliyor. Fakat talihsizlik bu dönemin sansür politikalarına maruz kalıyor ve otuz dokuzuncu tefrikadan sonra kitabın yayınlanması durduruluyor. Şu anda da aslında biz otuz dokuzuncu tefrikadan sonrasına ulaşamıyoruz.
Evet, kitap aslında bu noktada sonu yokmuş gibi görünüyor değil aslında. Bildiğiniz olarak kitabın sonu yok. Da hayal gücümüzü kullanmak zorunda kalıyoruz. Hatta toplantıda da konuşmuştuk. Kimileri bunun güzel bir unsur olduğunu söylemişti. İşte hayal gücünü genişletmesi açısından, tamamen işte benim hayal gücüme kalması açısından. Kimileri ise bunu hayır ben işte devamını merak ediyordum kitabın olarak yorumlamıştı. Peki neden bu sansüre maruz kalmış? Kitap neleri içeriyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kitabımız Saime karakterimizle başlıyor. Kitap bir ilk açtığımızda Saime'yi ana karakterimiz olarak görüyoruz. Ve Saime'nin hayatında Saime'nin ailesinin ilişki dinamiklerini görerek başlıyoruz kitaba. Ancak bu şu demek değil, Saime'nin tek ana karakter olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü belli bir sayfadan sonra, otuz dokuzuncu sayfada yanlış hatırlamıyorsam, o sayfadan sonra biz yeni bir ana karakterle <laughs> tanışıyoruz. O da Binnaz. Ve biraz kişisel bir yorum olacak belki ama ben Binnaz'ın hikayeye kattıklarını daha çok sevdim. Hatta bu şey dememe sebep oldu bu nokta. E, kitabın adı neden Saime ki? Yani Binnaz da olabilirmiş dememe sebep oldu. Çünkü Binnaz'ın hikayesi bana daha heyecanlı ve eğlenceli geldi açıkçası okuma yönünden. Ve kitabın tamamlanamamış olması, bir sona ulaşamamış olması bu ana karakterin kim olduğuyla ilgili de soru işaretleri bırakıyor kafamızda diye düşünüyorum.
Ya aslında kitabın adının Saime olması itibariyle kitabın ana karakterinin Saime olduğunu biliyoruz ama işte Binnaz'dan daha fazla bahsedildiği için böyle bir soru işareti geliyor elbette ki, hepimizin aklına geldi yani.
Hemen çok kısa ben bir araya girmek istiyorum. Ee, ben sizin dediklerinize kesinlikle katılıyorum ve ben, e, şu taraftayım. Zaten toplantıda da bahsetmiştik bundan. Bence kitabının bir sonu olmaması gerçekten, e, okurun damağında çok güzel bir lezzet bırakıyor. Hani o merak ediş, işte geriye dönüp ayrıntıları inceleme vesaire insana çok farklı bir bakış açısı katıyor bence. E, tabii ki bazı insanların hoşuna gitmeyebilir bu durum. Hani sonunu görmek istiyoruz. E, ama benim bu hoşuma gitti açıkçası. Bence, e, bir Tanzimat Edebiyatı, bir Servet Fünun Edebiyatı sanatçısı olmasına rağmen Recaizade Mahmut Ekrem çok güzel bir yöntem denemiş bence.
Bu arada araya girmek istiyorum ben. Kitaptan hemen baktım. yetmiş birinci sayfada başlıyor Binnaz Hanım'ın hikayesi. O zamana kadar yet-, ilk yetmiş sayfada Saime'nin etrafında dönüyor olaylar. Sonrasında Binnaz Hanım'ın şeyine geçiyor.
Tamamdır Melikeciğim, teşekkür ederiz. Kontrol etmemiz iyi oldu. Yanlış bilgi vermemiş olalım.
Kitap zaten yüz kırk beş sayfa, yani buradan şunu çıkarabiliyoruz. Kitabın yarısı Binnaz'ı anlatıyor aslında.
Aynen öyle ve bir başka aslında kitabın üzerinde durulan ve belki de bu günümüz perspektifinden baktığımızda bize garip ve ilginç gelen bir nokta var. O da Saime'nin ailesindeki bazı bireyleri kaybettikten sonra içinde kaldığı yalnızlık durumu ve bu yalnızlık durumuna bulunan çözümler. Yani bu konuda Melike'nin galiba paylaşmak istediği bir alıntı vardı. Direkt ben orada sana pas atmak istiyorum açıklamak için.
Direkt kitapta zaten Sadık Bey bir yerden sonra şey diyor, hani demek ki sence ben evlenirsem bu kız kurtulacak öyle mi? Yani hani bu kızın hayatı, sosyal çevresi sadece evdeki insanlardan ibaret ve annesiyle ninesini kaybettikten sonra derin bir yalnızlık duyuyor. Hani zaten okul gibi bir durum söz konusu değil. Ama bu kızın ne arkadaşı var ne başka bir şey. Tamamen evde. Bilmiyorum, bu birazcık üzmüştü beni.
Bu noktada Melike'nin açtığı yoldan hemen ben bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu yalnızlığa bulunan çözümler, Melike'nin söylediği gibi bu verilen tepki aslında dönem içerisinde toplumda kadının yerini de çok güzel bir şekilde anlatıyor. Zaten Recaizade Mahmut Ekrem'in toplum gözlemleri diğer kitaplarında da çok fazla üzerinde durulan konulardı, Esra'nın da bahsettiği gibi. Bu kitapta da yine kadının o aile içerisindeki yerinin ne olduğuna değiniliyor. Toplum gözlemlerinin aslında bizi bir zaman makinesiyle geçmişe ışınladığını söyleyebiliriz bence. Bu noktada niye kitabın yarım kaldığına değinmek gerekirse burada Melike sen bahsetmek ister misin?
Bu konuda şöyle diyebilirim ben. Kitabın içerisinde eşcinselliğe de yer verilmiş ve o dönemin lezbiyenlerin hayat tarzları ile ilgili bilgiler verilmiş. Muhtemelen sansüre uğramasının önemli sebeplerinden biri bu. Eşcinsellerden bahsedilmiş olması ve aslında bunun oldukça doğal bir şekilde yansıtılıyor olması.
Bizim kitap hakkında olan görüşlerimiz bunlardı. Kitabın konusu hakkında, dönemin koşulları hakkında ve kitabın çok değerli yazarı hakkında olan düşüncelerimiz bunlardı. Kasım ayında OkuyanOzU olarak bu kitabı okuduk ve yedi Kasım'da değerli hocamız Ali Serdar ve kıymetli misafirimiz Reyhan Tutumlu ile birlikte tartıştık. Kendileri bu kitabı sadeleştirmiş, metin haline getiren çok çok değerli hocalar. Onlara buradan çok çok teşekkür ederiz. Ve bildiğiniz üzere biz kitap etkinliklerinden sonra size bir oylama sunuyoruz ve OkuyanOzU bu kitaba bir puan vermiş oluyor. Saime romanının Okuyan Özü'nden aldığı puan üç virgül altı. Bizi dinlediğiniz için bugün çok teşekkür ederiz. Bizim için çok çok keyifli bir sohbetti. İkinci bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.